Selahaddin, bu sefer kaçışın yok.
Selahaddin!
Mila kahretsin. Mila Sultanımı Kaymaz. Kadı Fazıl'ı zindana attı.
Bize yardım edersen şu gördüğünün cömertliğimizin zerresi olmadığını anlayacaksın.
Sen hangi sıfatla benim vekilimi zindana atarsın?
Kadı Efendi'nin kararı.
Derhal zindandan çıkarın. Bir daha tekrar etmeyeceğim.
Baldwin artık uçurumun kenarında. Düşmesi için ufak bir esinti yeterli.
Gerek fethin kutlu olsun.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi elli altıncı bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir bölümün ardından sona eren dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak hemen kısaca bahsedelim. Erken alınan final kararından sonra olaylar mecburen biraz daha yüzeysel ve hızlı geçmekte. Emir Kaymaz'ın Kadı Fazıl'ı tutuklamasıyla hem Selahaddin'in hem de Haçlıların dikkati bir anda Zengi Devleti'ne çevrildi. Selahaddin haksız yere tutulan Kadı Fazıl'ın salıverilmesini isterken fırsatı değerlendiren ve olayı daha farklı bir boyuta taşımak isteyen Haçlılar, Kaymaz aracılığıyla bir isyan başlatıp Selahaddin'i durdurma planları yapmaktalar. Kaymaz'a bol miktarda altın veren William isyanı büyütüp Selahaddin'in gücünü kırmak istemekte. Tarihte de Selahaddin'in bu sıralar çıktığı bir doğu seferi var. İsyancı emirlerle mücadele edip hepsini alt edip ellerindeki şehirleri kendine bağlayıp Kudüs kuşatması öncesi ardını sağlama almıştır. Emir Kaymaz diğer dik başlı bazı emirleri kendi yanına çekip Selahaddin'e karşı isyan başlatacak. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.